İstanbul'da bir araç kiralama firması iddiaya göre aldıkları depozitoları müşterilerine geri vermedi. Dolandırıldıklarını iddia eden onlarca mağdur da soluğu savcılıkta aldı.
3000 lira depozito ücreti ödedim.
Toplam 2100 TL.
200 dolar verdim.
Ben 2000 lira verdim.
Ama o paraları geri alamadılar. İddialarına göre araç kiraladıkları rent-a-car firması tarafından dolandırıldılar.
Bir araç kiraladık. Burnumuzdan geldi.
Tabii dolaylı yollardan gasp ediyorlar paramızı.
Çok uygun bir fiyata 2 günlüğüne araç kiralamıştım.
Kimi 2 gün, kimi 10 gün Bağcılar Basın Ekspres yolu üzerindeki bir rent-a-car'cıdan araç kiraladılar. Hem araç bedellerini hem de depozitoları peşin olarak ödediler.
Toplam 2100 TL benden depozito almış oldu.
Buraya kadar her şey normaldi.
10 günlük tatilden sonra aracı iade ettim. Herhangi bir sıkıntısı yoktu.
Asıl mağduriyet araçlar teslim edildikten sonra başladı.
Marşpiyerde vuruk var diye 3000 liralık depozitoma el koyarak beni mağdur ettiler.
Yok dedi para falan dedi, kaza yapmışsınız, şöyle etmişsiniz, böyle etmişsiniz.
21 iş günü içerisinde iademi yapacaklarını söylediler. Bugün itibariyle tam 34 iş günü geçti.
Bana hiçbir gerekçe göstermeden parayı vermeyeceklerini söylüyorlar.
İddiaya göre rent-a-car firması aldıkları depozitoları bir türlü geri ödemedi. Mağdurlar aradıklarında da tehdit ve hakaretlerle karşılaştılar.
Daha sonrasında işte tehditvari konuşmaya başladılar.
Ben senin ağzını bozdurma.
Bu şekilde iddiaya göre rent-a-car firması 30'dan fazla kişiyi mağdur etti.
Yaklaşık 37 kişilik bir mağduriyet söz konusu.
Dolandırıldıklarını anlayan mağdurlar savcılığa koşup şikayetçi oldu.
Yetkililer buna bir el koymazsa eğer bunlar tekrardan başka bir isim üzerinden birçok insanın canını yakacaklar.